Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün günlerden pazar. Yani bayramcıların son günü diyebiliriz. Bu süreçte bayram gününden bir gün sonra full olarak çalıştım. Tabii bayramcılar geldiğinde fındık işlerini bitirmek istediler. Ve yan lastikleri patladı, arabaları bozuldu. Bu durumda biz hepten çalıştık. Her neyse bu pazar günü çalışmadık ama ufak tefek işler gördük. Bir müşterimiz tabii sipariş vermek istedi. İnşallah hayırlısıyla onu da tamamlayacağız. Evet, bir de akrabalarım geldi. Adem geldi, Kenan geldi, Bilader geldi. Biraz laf ettik burada. Bugün böyle. Bir de her neyse arkadaşlar, bir diğer yandan işte bizim tarladaki biber fideliğim hemen iş yeri burada. Hemen biber fideliğini görüyorsunuz. Babamlar üzüm yaprağı dikmiş buraya. Belki buraya bir saçak yaparız. Altında oturulur. Banklar falan kurarız. Masa kurarız. Güzel bir çay içilebilir burada. İşte biberler de böyle. Bayağı bir büyük bir yer yaptık. Biberlik fidesini bayağı büyükmüş gördüğünüz gibi. Annem dikti bunları, biz de kazmıştık. Mısırların ise boyları küçük. Sulamadığımız için uzamadı. Yani sulamaya vakit bulamadık. Buraya bir motor, su motor takıp sulamak gerekiyor. İnşallah seneye bir hazırlık yaparız. Bu arada arkadaşlar ırmağı görüyorsunuz. Hiç su kalmamış. Yani anladığınız bu yıl çok kurak geçiyor. Gerçekten çok kurak geçiyor. Hatta bu yıl kışa doğru Samsun büyük bir su sıkıntısı yaşayabilir. Şimdi ırmakta da kurak geçtiğinden dolayı ağır bir sulama, yoğun bir sulama işlemi olacaktır. Bu yüzden barajda su kalmayabilir. Devlet buna bir önlem alması gerekiyor. Tabii eğer bildiğim hava, hava hani uçaklardan spreyleme falan yapıyorlar radyo frekansları ile bulutların yönlerini değiştiriyorlar. Yani iklim değişikliği adı altında Türkiye dünya iklimiyle oynayanlar var. Bunu böyle biliyorum. Belki yanlış bilebilirim. Bu yüzden özür dilerim şimdiden. Evet arkadaşlar. Şimdi dünya iklim değişikliğiyle mücadele altında imza atıyorsunuz. Bundan gelen uçaklara, spreyleme yapan uçaklara engel olamıyorsunuz. Duyduğuma göre artık uçaklar arkadan iz bırakmayan kimyasallar yerleştirmeye başladıklarını bir yerde okumuştum. Ne kadar doğru bilmiyorum.
İşte böyle bugün buraları sadece biberlerin diplerini suladım. Hortumu tutup da tek tek suladık. Gün yok. Bir saat, iki saat gibi sulama yaptım. Eve gittim. Sonra geldim. Bir değerli daha önce makine verdiğim bir müşterimiz makine almak istedi. İnşallah onu da yapıp, yani anlaşmayı yaptık. İnşallah onu da yapıp güzel bir şekilde teslim ederiz. Neyse, daha başka konular neler diyelim. Düğünlere gittim. Biliyorsunuz düğünlere çekinerek gidiyorum. Sebebi ise düğünlerde tabanca atıyorlar. Yemek, ikram edilen yemekler desen bir tablo çok az bir şey. İnsan doymuyor. Eski köy yemekleri gibisi yok diyebilirim. Son düğünde de tabldotlu yemekti ama yanına bir tabak dolma, bir tabak keşkek koymuşlar ayrı bir şekilde. Bu güzel oldu. Ama kötü bir şey var. Burada düğünlerde silah kullanımı. Ben buna şiddetle karşıyım. Silah kullanımı nedeniyle bazıları bacaklarından vuruluyor, bazıları karınlarından vuruluyor, bazıları ölüyor, bazıları yaralı kalıyor. Bunun acısı çoktur. Üstüne bir de düğünü mahvetmiş oluyorsunuz. Arkadaşlar, silah atan siz iyi atabilirsiniz ama başkaları atamayabilir. Yani birine hava atacağım derken birine hava atmaya odaklanırken, yani o kişiye odaklanırken silahı elinde unutuyorsun. Böylelikle başka birini vurabiliyorsun. Ya da yukarıdan telleri vurabiliyorsun. Teller kesiliyor. Şimdi buna bir çözüm var mı? Elbette var. Davetiyelere silah kullanılmayacaktır diye bir uyarı yazılır. Düğünde silah atılması yasaktır diye uyarı yazılır. Ya da kibarca bu yazılabilir. En doğru çözüm ise aslında bunu devlet yapması lazım. Mesela jandarmalarımız, eller hep boşta duruyorlar. Bunlardan iki tane, her düğüne iki tane göndereceksin ya da bir tane de yeter. Jandarma olduğu yerde silah atmayacaklar. Jandarma onları engelleyecek. Gerekirse tutanak yapacak. Böylece silah boşuna gereksiz silah atıp da mermileri israf etmenin önüne geçilmiş olacaktır. Değil mi? Böylece sorun çözülmüş olur. Eğer devlete bir masrafı oluyorsa askerin, o zaman düğün sahibi ödeme yapar. Böylece düğün daha kavgasız geçer. Ya o mermilere verilen para, o iki davulcu yere dört yapın, altı yapın davulu. Davulun dümbür dümbür sesinden zaten tabancanın da bir anlamı gel kalmaz sesinden.
Dediğim gibi işte düğünlerde silahlara şiddetle karşıyım. Sebep ise insanların canı yanmasın. Ölenlerin aileleri, çocukları, akrabaları vardır. Bunlar da acı kalmasın. En ufak bir hatada birinin ölümüne sebep olur ki o hata yapan kişi de perişan halde olur, şok olur. Yapmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar geçtiğimiz günlerde iyi bir bayram geçti. Tekrardan herkesin bayramı hayırları vesile olmasını en içten dileklerimle dilerim. Bu ara Hasan Ay kardeşimiz kaza yapmıştı. Bunu da biliyorsun. Ona da buradan buradan geçmiş olsun diyorum. Özellikle annesi yaralamış. Rabbimizden şifalar diliyorum. Böyle bir kaza tabii ki çok üzücü. Hatta bayram günlerine gelince bir bayramınızda hüzünlü oluyor. Yani Allah'a şükür hiçbir şey yok. Yani Allah her şeye rağmen Rabbimize şükürler olsun. Hasan Ay kardeşimize yani buradan tekrardan geçmiş olsun diyorum. Konuşma takılmalar için kusura bakmayın. Belki konuşmalarım hiç düzelmeyecektir ama hep de böyle devam edebilir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Volvo'yu hala satmadım. Artık bundan sonra da satmayı düşünmüyorum. Güzel bir arabaydı. Yani değerleri ve verdiğim fiyat mesela dört yüz seksen beş bin, bu sene ben beş yüz bin civarı yazmıştım ama alanda olmadı. Alan olmayınca da Allah'a şükür işler biraz iyi gidince satmaya gerek kalmadı. İnşallah da hiçbir zaman satmayı düşünmem. Bu ara kamyonet de orada duruyor. Neden orada duruyor diye soranlar olacaktır elbette. Güneş genelde şu tepeden doğuyor. Güneş genelde. İkindiye kadar bu araç güneş görmüyor. Zaten Volvo'yu da dükkanın altına sokuyorum, alt tarafa. Orada gölge oluyor. Dışarıya çıkarıyoruz. Zaten kamyonet var. Hiç güneş almıyor. Böyle yine kalacak burada. Sürekli iş yerine alıp e, alıp çekmek aracın aküsünü zayıflatır. Marş motorunu zayıflatır. Motoru bu aşınmasına sebep olur. Bu yüzden işim olmadı. İşim olduğu zamanlar çıkartıyorum. Biliyorsunuz Ordu ve Giresun'a sevkiyat yaptık iki tane.
Şuradan baktığımızda Giresun'a yağ tamamlamıştık. Giresun'a giderken az bir yağ atmış, yağ kaçırmalar yapmış, yağı tamamlamıştım. Şimdi bu aksleri sökmek için lokma aldım. Daha yeni aldım. Bunları söküp oraya bir güzel bir conta koyarız. Hayırlısıyla tamamlarız. Tabii balataları da yenileriz. Çünkü yakın bir zamanda muayenesi var. Önümüzdeki ayın beşi, altısı, yedisi gibi muayenesi. Onun için hazırlıklar yapacağız. İnşallah muayeneyi de tek seferde geçecektir. Her neyse hemen dükkan buradan otuz metre elli metre arası. Hemen araç da burada duruyor. Bazen arabaları da buraya da park ediyoruz. Böyle ağaçların altında gölge oluyor. Neyse şimdi ekranda neredesin diye soran oldu. Bir bakalım ne cevap verecekler. Merak edenlere işte doğrular cevaplamış oldum. Bir de biliyorsunuz geçen yıl ağır geçiren bir panik atağım vardı. Bu yılda zaman zaman ufak ufak nüksediyor. Bazen ağır olduğu zaman öyle bir pişman oluyorsun, hayatınızı öyle bir mahvediyor ki bunu yaşamayı asla istemezsiniz. Neyse, panik atağa dikkat etmek için stresten uzak kalın. Daima stresten uzak kalın, yoksa gerçekten pişman olursunuz. Bir de yemek yerken çok yemeyin, yavaş yiyin. Çok yemeyin ve yavaş yiyin. Bayat çaylardan uzak durun. Kafeinden de mümkünse uzak durun. Sizin üzerinde stres olan şeyi düşünmemeye, o stresten kurtulmaya çalışın. Mümkünse strese sokacak borçlanmaları, krediler falan onlardan uzak durun. Birçok üçkağıtçı bilirim, umursamazlar bilirim. Bunlar stres yaşamazlar. Mesela borçlarını yıllardır, beş yıldır ödemeyin. Mesela bana ödemeyen var biliyorsun. Makinenin motorunu yaptık, lastiklerini taktık, marş diye çevirdik. Ama Ayvacık Yeniköy civarındaki adam halen gelip borcumu ödemedi. Sorsan görünüşü falan e, pala bıyıklı oluyor, milliyetçi gibi görüyorsun, efendi gibi görüyorsun. Ama içinden ne çıkacak hiç belli olmuyor. Adam gelip madem ödeyemiyorsun, beş yılda da mı ödeyemedin? Ayıptır ya. Her neyse işte bunun gibi insanlar insanları kandırırlar ama onlar strese girmezler. Panik atak yaşamazlar. Biz yaşıyoruz. İnsanlara İnsanlara böyle zararlı olmayı istemiyorsun. İnsanlara verdiğin sözleri tutmayı istiyorsunuz. Verdiğin sözleri tutamayınca strese giriyorsunuz. Ya da borçlar falan sıkıştığında, iş olmadığında falan, mesela ekonomide, ekonomik kriz dolarda sürekli yükselmeler esnaflara özellikle çok zarar vermiştir birçok esnafa. Onlardan biri de benim. Neyse, bugünlük diyeceğim bu kadar. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.